Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere otomasyon sistemlerinden bahsedeceğim. Otomasyon sistemi nedir? İnsan gücünü azaltarak işlerin makineler tarafından yapılmasını sağlamak için üretilmiş sistemlere otomasyon adı verilir. Otomasyon sistemlerinin amacı hızlı ve ekonomik üretim yapmaktır. İnsan gücünün yoğun olduğu otomasyon sistemlerine yarı otomasyon, makine gücünün yoğun olduğu sistemlere ise tam otomasyon denir. Otomasyon sistemleri nerelerde karşımıza çıkar? İmalat sektörlerinde, inşaat sektörlerinde, elektrik elektronik sektörlerinde, sanayi sektörlerinde, geri dönüşüm sektörlerinde ve tekstil sektörlerinde karşımıza çıkmaktadır. Şimdi de birkaç otomasyon sistemi çeşidini inceleyelim. Bina emlak otomasyonu. Genellikle uzaktan erişime izin veren, aydınlatma, panjur, ısıtma, iklimlendirme ve enerji tasarrufu yönetiminde aletlerin uzaktan yönetilmesini sağlayan ve güvenlik işlerinin yapılabildiği sistemler olarak açıklanabilir. Alışveriş merkezlerinde, rezidanslarda, fabrikalarda ve buna benzer yerlerde güvenlik, arıza ve enerji tasarrufu gibi verileri analiz eder ve çözümler sunar. Bina otomasyonları sayesinde tüm temel bina uygulamaları tek tip bir sistem üzerinden kolayca kontrol edilebilir, izlenebilir ve haberleşilebilir. Otopark otomasyonu. Akıllı şehir sistemlerinin günlük hayatımızdaki uygulama alanları gün geçtikçe genişlemektedir. Artan araba sayısı ile birlikte akıllı otoparklara ihtiyaç duyulmaktadır. Bu noktada otopark otomasyon sistemleri yerini alır. Bununla birlikte otoparklarda yaşanan sorunlar yerini hızlı, doğru, güvenli ve kolayca çözümlere bırakır. Otopark içerisindeki hareketliliği azaltır. Boş park yeri ararken ortaya çıkan zaman kaybı ortadan kaldırılır. Yönlendirme sistemleri ile otoparktaki araç trafiğini doğru bir şekilde yönetebilmek için gerek duyulan maliyetleri ciddi oranda düşürür. Anlık olarak otopark içindeki araç hareketliliğinin izlenmesinde yardımcı olur. Aydınlatma otomasyon sistemleri. Enerjiyi etkili bir şekilde kullanmayı ve enerjiden en fazla yarar sağlamayı amaçlamaktadır. Mekanın kullanımda olup olmadığı sistem tarafından tespit edilerek boşsa belli bir süre sonra aydınlatmanın kapatılması sağlanır. Mekanın kullanım sürelerini tatillere, mesai saatlerine göre insan müdahalesine gerek kalmadan otomatik kontrol sağlar. Pencerelerden gelen ışığa bağlı olarak aydınlatıcının kısılıp açılarak gün ışığının maksimum kullanılmasını sağlar.
Öğrenci otomasyon sistemi. Öğrenci işleri otomasyon sistemleri ile üniversite öğrencilerine ilişkin ders bilgileri, not sistemleri, ders kayıt işlemleri, akademisyen veri giriş gibi pek çok bilgi sistem üzerinde yapılandırılmaktadır. Aynı zamanda öğrencilerin yarı yıl sınavları, yarı yıl dönem sonuçları harf notu olarak otomasyon sistemi aracılığıyla görüntülenebilmektedir. Ayrıca akademik takvim gibi bilgiler de otomasyon sisteminde yer almaktadır. Kütüphane otomasyonu. Kütüphanede bulunan kitapların yerleri ve bilgileri, dokümanların kontrolü ve ödünç kitap takibinin yapılmasına yarayan sistemlerdir. Otomasyon sistemlerine diğer bir örnek ise merkezi denetleme, kontrol ve veri toplama sistemidir. Geniş bir alanda hizmet veren tesislerin yalnızca bir merkezden bilgisayar, telefon, tablet gibi cihazlardan izlenebildiği sistemlerdir. Günümüzde ciddi oranda enerji tüketimi gerçekleşmektedir. Akıllı ve esnek otomasyon çözümleriyle enerjiyi daha verimli hale getirmek mümkündür. Yeni nesil atık yönetim ve geri dönüşüm sistemleri ile atığın kaynağında azaltılması, özelliğine göre ayrılması, toplanması, geçici depolanması, ara depolanması, geri kazanılması, taşınması ve benzeri işlemleri yapabilmektedir. Kaynaklarımızın sonsuz olmadığını ve bilinçli bir şekilde kullanmazsak tükenebileceğini unutmamalıyız.